Biliyorsunuz taraftarlar yönetim istifa, Umut Bozok dışarı diye sloganlar attı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru söylüyorlar. Bu yönetimden bir şey olmaz. Çünkü Trabzon Galatasaray'a yenildi. Hadi diyelim Galatasaray bundan biraz daha yüksek ama Rize'ye yenilmesi bizi sarstı, bayağı sarstı. Onun için yönetimin derhal istifa etmesi lazım. Veyahut da anında yeni futbolcuların getirmesi lazım.
Taraftarlar tribünlerden yönetim istifa diye bağırdı.
İstifa. Ben buna çok kızıyorum. Bir insan her, yani bir futbol, bir spor her zaman başarılı olacak diye bir kaydı yok. İyisinde de kötüsünde destek olmalıyız. Bakın bu yaşıma geldim, Trabzonspor'u ben iki yıl önce şampiyon gördüm çok şükür. Onun için yani böyle agresif olmayalım. Arkasında olalım T S'nin. Bak şu anda ben Nizamettin Algal'a gidiyorum cenazesine. Kurucularından. Trabzonspor'u sevmesem köyümden kalkıp buraya gelmezdim. Sırf onu yola koymak için. Trabzonspor bir tanedir, Trabzon bir tanedir. Sevgiler, saygılar.
Yani şöyle ki Trabzonspor için bir değişiklik gerekiyor mu? Yani gerekebilir tabii de biraz daha beklememiz gerekiyor bence yani. Ee, bir değişiklik olması için ya da gelişme için bir gözlem daha yapılması gerekiyor. Yani slogan atmak çok da doğru değil gerçi.
Vallahi transfer yapamadılar, yapmak istemediler. Herkes aldı, kurdu. Takımını tıkır tıkır oynatıyor. Trabzonspor şu anda çok geride kaldı. Ve böyle giderse kümeye kadar inebilir. Onun için hemen transfer yapmaları lazım. Yani yönetim belki çalışıyor ama e, çok geride kaldı. E, bir de bir e, santrafor peşine takıldık. İki buçuk aydır onunla uğraşıyoruz. Dünyada sanki başka santrafor yokmuş gibi onunla beraber uğraşıyoruz. Bu da yanlış bir şey. E, diğer santraforlara yönelsinler. Başka birilerini alsınlar. Yani ona biz bağlı değiliz.
Şimdi e, sezon başı biraz sabretmek lazım. Biz Trabzonlular olarak biraz daha şeyiz yani e, ön yargılıyız. Biraz sabretmemiz lazım. Yani söyleyeceklerim onlar. Bulmuyorum. Biraz sabretmek lazım. Yani e, taraftar dedim biraz fedakar olması gerekiyor.